Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün on yedi Mart iki bin yirmi beş günlerden pazartesi, haftanın ilk iş günündeyiz. Saatlerimiz on beş otuz sekizi gösteriyor. E, videoların altına oldukça fazla e, soru geliyor. Bu çekme altınla ilgili. Biliyorsunuz çekme altın satışı, yani çekme altın diyoruz. Kimileri kesme altın diyor ya da çekili altın da denebiliyor. Evet, işte bu altının satışı e, resmi gazetede yayımlandı ve yasaklandı. Tabii yapılan açıklama şöyleydi, işte herhangi bir standardı yok deniyordu bu çekme altınlar için. Ayar problemleri olabiliyordu deniyordu ve kuyumcuyla alan arasında bir güvene dayalı alışveriş oluyordu. Açıklamalar bu yönde geliyor, bu yasağın arkasındaki sebepler sayılacak olursa ve bir kayıt dışılık söz konusu oluyordu diye böyle bir karar alındı. Tabii bunun arkasında farklı sebepler aranabilir mi? İşte biliyorsunuz en küçük altın gram altın. Daha önceden e, yarım gram altın vardı. Bunun da satışı e, biliyorsunuz yasaklanmıştı. E, küçük yatırımcı gidip kesme altın alıyordu. İstediği kadar alabiliyordu. Yani bir gramın altında e, altın alabiliyordu. Çekme altın alarak. Bunun da önüne geçmiş oldu bir bakıma aslında ekonomi yönetimi. Böyle bu kararın arkasında bu var mı yok mu bilemiyoruz ama tabii ki kayıt dışılık, işte ayar problemleri, bir standardının olmaması önemli bir gerekçe olarak karşımızda duruyor. Peki şimdi asıl önemli soru, e, bunu alan, elinde bulunduran arkadaşlarımız ne yapacaklar? Yani onlar için herhangi bir sıkıntı var mı? Hayır arkadaşlar. Genelde zaten bu tür altınları alanlar e, kendi tanıdık kuyumcularından alıyorlardı. Aynı şekilde satmak istediklerinde geri verebilecekler. Yani sonuçta altın bu yani. E, çöp olmadı. Bu da aynı zamanda kuyumcuların kullanmış oldukları altın, ham altın. Bunu alıp e, işleyerek çeşitli takılar yapıyorlar ve bu ortadan kalktı diye böyle bir altın ortadan kalkmadı. Yine aldıkları yere aynı şartlarda, hatta gelişen şartlarda verebilecekler. Tabii bunun için bazı e, suistimaller olabilir mi? Hani aldığınız yere satmıyorsanız, mutlaka aldığınız yere satarsanız e, hiçbir sıkıntı yaşamadan satacaksınızdır da farklı yere gidenler için bir sıkıntı olabilir mi? Ya işte artık bu yasaklandı, biz daha ucuza alabiliriz, daha düşük fiyattan alabiliriz diyenler olabilir mi? Olur ama böyle yapmamaları gerektiğini de söyleyeyim arkadaşlar. Buna göre de siz artık hakkınızı ararsınız. Yani sonuç olarak elinde kesme altın bulunanlar için herhangi bir sıkıntı yok. Bundan sonra alamayacaksınız ama elinizdekini e, o günkü koşullardan satabileceksiniz. Evet arkadaşlar, kısa videoda böyle çok soru geldiği için böyle bir video yapma gereği duydum. E, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.